Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Ey insan, dur ve dinle. Belki de şu an varlığının en derin, en gizli köşelerine doğru bir yolculuğa çıkmanın, ruhunu sarsacak bir hakikat aynasına bakmanın tam zamanı. Hazır mısın? O aynada ne göreceksin acaba? Melekleri bile imrendirecek bir yücelik potansiyeli mi? Yoksa en vahşi mahlukattan bile daha aşağılara yuvarlanmış, içgüdülerinin kölesi bir gölge mi? Bugün Risale-i Nur Külliyatından, lemaların içinden 17. lemadan gelen o müthiş, o sarsıcı vecizeyi konuşacağız. Zihinleri çakan, kalpleri titreten o ifadeyi. İnsan, eğer insan olmazsa şeytan bir hayvana inkılap eder. İnsan, bazı frenkler ve frenkmeşrepler gibi ihtirasat-ı hayvaniyede terakki ettikçe daha şiddetli bir hayvaniyet mertebesini alır. İşte bu cümle belki duydun, belki okudun defalarca. Ama şimdi yüzeydeki anlamının ötesine geçip okyanus gibi derin manalarına dalmaya çalışacağız birlikte. Bu kelimelerin ardındaki sırrı, o ürkütücü dönüşümün şifrelerini, yani insan kalmakla insanlıktan çıkmak arasındaki o ince çizgiyi aralayacağız. Amacımız ne mi? Bu vecizedeki her bir kıvılcımı senin için, senin hayatın için yol gösteren bir ışığa, bir meşaleye dönüştürebilmek. Bir keşif yolculuğu bu aslında. Başlayalım o zaman, değil mi? İlk kısım çok temel bir soruyla başlıyor sanki. İnsan eğer insan olmazsa. Hemen sormak lazım. Ne demek insan olmamak? Yani hepimiz biyolojik olarak insanız zaten. Doğuyoruz, büyüyoruz, yaşıyoruz. Bu yetmiyor mu insan olmak için? Yoksa bu söz bize bambaşka bir insanlık tanımını mı işaret ediyor?
Kesinlikle öyle. Burada kastedilen biyolojik varoluşun çok ötesinde bir şey. İnsan olmak pasif bir durum değil, aktif bir çaba, bir oluş süreci, bir hedef. İnsana verilen o muazzam potansiyeli, yani akıl, irade, vicdan, kalp, ruh gibi o latifeleri, o ince manevi yetenekleri işleyip geliştirmek, onları yaratılış amacına uygun, yani ulvi hedeflere yönelik kullanma gayretidir insan olmak. İçimizdeki o cevheri işlemek gibi bir şey bu.
Anlıyorum. Yani insan olmak bir başlangıç değil de varılması gereken bir zirve gibi. E peki o zirveye ulaşılamazsa, yani bu oluş süreci aksarsa, o potansiyel öylece kalırsa?
İşte o zaman vecizenin işaret ettiği gibi işler ciddileşiyor. İnsan sadece etten kemikten bir varlık seviyesinde kalmıyor. Hatta durum daha da vahim bir hal alıyor. Çünkü o potansiyeli, o yetenekleri kullanmamak sadece yerinde saymak anlamına gelmiyor. O potansiyele bir nevi ihanet gibi. Çünkü insana verilen akıl, irade gibi üstün güçler eğer hayra yönelmezse boş durmuyor maalesef. Şerre hizmet etmeye başlıyor.
İşte tam bu noktada vecizenin ikinci ve belki de en sarsıcı kısmı geliyor.
Şeytan bir hayvana inkılap eder. Aman Allah'ım, bu nasıl bir ifade böyle? İnkılap, kelimenin kendisi bile bir dönüşümü, bir altüst oluşu çağrıştırıyor. Köklü bir değişim. Ama nasıl yani? Şeytan, o soyut, ateşten varlık nasıl olur da bildiğimiz bir hayvana dönüşür? Yoksa bu insanın kendi içindeki korkunç bir başkalaşım mı? Nedir bu mecazın anlamı?
Çok katmanlı, çok derin bir ifade bu gerçekten. Üzerine çok düşünülmüş, farklı yorumlar getirilmiş. Birincisi şöyle anlaşılabilir. İnsan o insanlık vasfını, yani o ulvi yeteneklerini kullanmayı bırakıp sadece hayvani güdülerinin ihtiraslarının peşine takıldığında, aklını ve iradesini de bu yolda kullanmaya başladığında şeytanın vesveselerine, ayartmalarına karşı tamamen savunmasız kalıyor. Öyle ki şeytan adeta o insanın varlığını ele geçiriyor. Onun düşünceleri, arzuları, eylemleri tamamen şeytanın kontrolündeki hayvani içgüdülere dönüşüyor. Sanki şeytan o insanın bedenini bir araç gibi kullanarak hayvani bir surette ortaya çıkıyor. İnsanın iradesi kırılmış, kontrol şeytani dürtülere geçmiş oluyor.
Yani insan farkında olmadan şeytanın bir kuklasına, hayvani arzularını tatmin eden bir maşasına dönüşüyor. Bu bile yeterince ürkütücü. Peki başka bir yorumdan da bahsettiniz.
Evet, ikinci bir yorum daha var ki belki ilkinden bile daha çarpıcı. Bu yoruma göre insan olmayan insan, yani insanlık idealinden uzaklaşan kişi bizzat kendisi şeytani özelliklerle birleşmiş bir hayvana dönüşüyor. Yani sadece içgüdüleriyle hareket eden bir hayvan, hayvaniyet değil, aynı zamanda aklını, zekasını, kötülük planlamak, tuzak kurmak, nefsani arzularını daha sofistike yollarla tatmin etmek için kullanan şeytaniyet bir varlık haline geliyor. Bu durum içgüdüleriyle hareket eden saf bir hayvandan çok daha tehlikeli. Neden? Çünkü hayvanın yapabilecekleri sınırlıdır. Fıtratının dışına çıkamaz pek. Ama aklını şeytani bir kurnazlıkla hayvani hırslarına hizmet ettiren insan hem içgüdülerinin esiri oluyor hem de bunu bilinçli yapıyor, aklıyla yapıyor. Kötülüğü planlıyor, organize ediyor. Bu akıllı kurnaz bir canavara dönüşmek gibi bir şey. Şeytanlaşmış bir hayvan adeta.
Anlıyorum, anlıyorum. Bu gerçekten çok daha derin bir düşüş. Sadece içgüdülerin değil, aklın da şerre alet edilmesi. Çok çarpıcı.
Peki, Vecize burada bir örnek veriyor gibi. İnsan, bazı Frenkler ve Frenkmeşrepler gibi. Neden özellikle bu grup? Frank yani batılı, Frenkmeşrep yani batı tarzını benimseyen. Bu ifadeyi günümüz perspektifinden nasıl okumalıyız? Sadece belli bir kültüre yönelik bir eleştiri mi bu, yoksa mesajı daha evrensel mi?
Bu ifadeyi doğru anlamak için tabii ki yazıldığı dönemin şartlarını, yani o sosyal ve kültürel ortamı dikkate almak lazım. O dönemde Batı medeniyetinin özellikle materyalist, dünyaya aşırı odaklı, maneviyatı dışlayan yönlerine karşı ciddi bir eleştirel bakış var. Frenkler ve Frenkmeşrepler ifadesi doğrudan bir ırkı veya milleti değil, daha çok bu zihniyeti ve bu yaşam tarzını temsil eden bir örnek aslında. Yani hayatın merkezine sadece maddeyi, bedensel hazları, dünyevi başarıyı koyan, maneviyatı, ruhu, ahlakı ihmal eden veya küçümseyen anlayışı işaret ediyor. Kim olursa olsun, nerede yaşarsa yaşasın.
Anladım. Yani mesele coğrafya veya ırk değil, tamamen bir kafa yapısı, bir hayat felsefesi. Öyleyse bu uyarı dün olduğu gibi bugün de batıda veya doğuda fark etmeksizin bu zihniyeti benimseyen herkes için geçerli. Peki bu zihniyetin sonucu ne oluyor Vecize'ye göre?
Sunucu çok net ifade ediyor. İhtirasat-ı hayvaniyede terakki ettikçe, işte anahtar burası. İhtirasat-ı hayvaniyede terakki etmek. Müthiş bir ifade değil mi? Ne kadar keskin bir ironi.
Evet, ihtirasat-ı hayvaniye ve terakki. Birbirine zıt gibi duran iki kavram yan yana. Önce şu ihtirasat-ı hayvaniyeyi biraz açalım mı? Hayvani hırslar, tutkular tam olarak neyi kapsıyor bu?
İhtirasat, hırs kelimesinden geliyor biliyorsun. Aşırı, kontrol edilemeyen, doymak bilmez arzular, tutkular demek. Hayvaniye ise bunların kaynağının insanın o yüce manevi yönü değil de daha çok bedensel, nefsani tarafı olduğunu vurguluyor. Yani yeme, içme, uyuma, cinsel arzu gibi temel güdülerin ötesine geçip bunların birer ihtiras, hayatın amacı haline gelmesi, makam hırsı, mal yığma tutkusu, şöhret peşinde koşmak, başkalarına hükmetme arzusu, sonu gelmeyen bir haz arayışı, bütün bunlar eğer kontrolsüzce, ölçüsüzce hayatın merkezine oturursa, işte o zaman ihtirasat-ı hayvaniye oluyor. İnsanın tüm enerjisini, aklını, vaktini bu geçici şeylere adaması hali.
Ve işin en vurucu kısmı da bu düşkünlükte, bu hayvani hırslarda terakkiye etmek. Terakki kelimesi normalde ilerleme, yükselme, gelişme demek. Bilimde terakki, sanatta terakki. Ama burada tam tersi bir yönde, bir alçalma yolunda ilerlemekten bahsediliyor. Bu nasıl bir ilerleme olabilir ki?
İşte Vecize'nin ustalığı, dehası burada kendini gösteriyor.
Bu terakki kelimesi aslında çok ince bir hiciv, bir iğneleme. Evet, kişi bu hayvani hırslarını tatmin etmede daha usta olabilir, daha çok mal biriktirebilir, dünyevi olarak daha yüksek konumlara gelebilir, daha rafine hazlar keşfedebilir. Dışarıdan bakınca bu bir ilerleme, bir başarı gibi görünebilir. Ama bu ilerleme aslında ruhun değil, nefsin ve bedenin arzularının azgınlaşmasıdır, güçlenmesidir. Kişi bu hayvani tutkuların esiri oldukça, onları tatmin etmek için daha fazla çabaladıkça, daha kurnaz yollar buldukça aslında insanlık mertebesinden uzaklaşıyor. Kendi manevi dünyasını yıkarak hayvaniyet çukurunda daha derinlere doğru ilerliyor. Yani bir nevi aşağı doğru tırmanıyor. Bu aslında bir tedenni, yani alçalma.
İnsanın kendi kendine aşağı çektiği, kendi özüne ihanet ettiği bir ilerleme yani. Gerçekten korkunç bir tablo. Peki bu tuhaf ilerleyişin, bu hayvaniyet yolundaki terakkinin sonu nereye varıyor? Vecize bunu nasıl bağlıyor?
Vecize'nin son cümlesi bu sürecin kaçınılmaz sonucunu, o nihai noktayı gözler önüne seriyor. Daha şiddetli bir hayvaniyet mertebesini alır. Dikkat edelim, sadece hayvanlaşmak değil, sadece hayvan seviyesine inmek değil, ondan daha şiddetli bir hayvanlık mertebesi. İşte burası gerçekten durup düşünmeyi, hatta ürpermeyi gerektiren bir nokta. Nasıl olur da insan bir hayvandan daha aşağı, daha şiddetli bir konuma düşebilir? Hayvanlar zaten vahşi olabiliyor, yırtıcı olabiliyor. Bundan daha şiddetli ne olabilir ki? İşte o can alıcı soru bu. Ve cevabı insanın sahip olduğu ama hayvanın sahip olmadığı o iki temel özellikte saklı: akıl ve irade. Bak şimdi, hayvan içgüdüleriyle hareket eder değil mi? Açsa avlanır, tehlike varsa kaçar ya da saldırır. Yaptıklarından sorumlu tutulmaz çünkü seçme özgürlüğü, yani iradesi ve eylemlerinin sonuçlarını derinlemesine düşünecek bir akıl kapasitesi ya yoktur ya da çok sınırlıdır. Kendi fıtratının programını uygular. Ona zalim diyemeyiz, ahlaksız diyemeyiz. Ama insan öyle değil. İnsana akıl verilmiş, iyi ile kötüyü, doğruyla yanlışı ayırabilsin diye. İrade verilmiş, özgürce seçebilsin diye. Vicdan verilmiş, bir iç ses, bir pusula olsun diye. Şimdi düşünelim, İnsan bütün bu üstün donanımlara sahipken bunları kullanmayı reddederse ya da daha da kötüsü, aklını ve iradesini bilinçli olarak kendi hayvani arzularını, hırslarını tatmin etmek için seferber ederse ortaya ne çıkar?
Ortaya çıkan tablo, içgüdüsel olarak hareket eden sıradan bir hayvandan çok daha şiddetli olur. Neden mi? Çünkü bu şiddetli hayvan mertebesindeki insan, aklını kötülük için bir enstrümana dönüştürür. Hayvanın zulmü içgüdüseldir, sınırlıdır. Bir aslan doyunca avlanmaz ama aklını ihtiraslarının emrine vermiş insanın zulmü sınırsız olabilir, hırsı uğruna savaşlar çıkarır, milyonlarca insanı yok edebilir, çıkarı için doğayı mahveder, gelecek nesilleri düşünmez. Kendi hazzı için başkalarını planlı, sistemli bir şekilde sömürebilir, aldatabilir, onlara akıl almaz zulümler yapabilir. Hayvan bunu içgüdüsüyle yapar. Bu insan, hayvan ise aklıyla, planlayarak, bilerek yapar. Kötülüğü daha organize, daha kapsamlı, daha rafine hale getirir. İşte bu bilinçli düşüş, akılla desteklenen bu hayvaniyet, saf hayvaniyetten daha şiddetlidir. Bu tam da şeytanın hayvana inkılabının veya insanın şeytanlaşmış bir hayvana dönüşmesinin en somut, en korkunç hali oluyor maalesef.
İnanılmaz. Gerçekten kelimeler yetersiz kalıyor bu derinlik karşısında. Demek ki insanlık dediğimiz şey sadece biyolojik bir kategori değilmiş, aynı zamanda sürekli kazanılması, korunması, yükseltilmesi gereken ahlaki, manevi bir mertebeymiş. Ve bu mertebeden düşmek sadece hayvanlaşmak anlamına gelmiyor, ondan daha tehlikeli, daha yıkıcı bir varlığa dönüşme riskini de barındırıyor. İşte görüyorsun, tek bir cümle önümüze nasıl bir varoluş haritası serdi. Bir tarafta melekleri imrendirecek bir yücelme potansiyeli, diğer tarafta hayvani hırslar bataklığında ilerleyerek varılan hayvandan bile aşağı şiddetli bir çukur. İnsan sanki bu iki uç arasında gerilmiş ince bir ipte yürüyor. Peki, bütün bu konuştuklarımız, bu derinlemesine analiz, şu an bizi dinleyen senin için ne ifade ediyor? Bu sadece yüzlerce yıl önce yazılmış, etkileyici ama geçmişte kalmış bir söz mü? Yoksa tam da şu an senin kendi hayatının, kendi iç dünyandaki mücadelenin, kendi seçimlerinin bir yansıması olabilir mi? Sen acaba hangi yöne doğru terakki ediyorsun? Hangi ilerlemenin peşindesin? Ruhunu mu besliyorsun yoksa farkında olmadan ihtirasat-ı hayvaniye dediğimiz o girdabın içine mi çekiliyorsun yavaş yavaş?
Gerçekten de bu vecize sadece bir bilgi parçası olmanın çok ötesinde. Her birimizi kendi içimize bakmaya, kendimizle yüzleşmeye çağıran sarsıcı bir davet aslında. Durup düşünmeye zorluyor bizi. Benim için insan olmak ne anlama geliyor? Hayatımdaki temel motivasyonlarım neler? Peşinden koştuğum ilerleme beni gerçekten yükseltiyor mu yoksa farkında olmadan alçaltıyor mu? Bana emanet edilen o değerli cevherler, akıl, irade, kalp parlıyor mu yoksa paslanmaya mı yüz tuttu? Hatta daha kötüsü onları hayvani arzularımın hizmetçisi mi kıldım? Bunlar kaçınılmaz sorular. Kendi varoluşumuzun rotasını çizmek için sormamız gereken temel sorular.
Ve belki de zihninde dönüp durması için son bir soru bırakalım. Eğer hayvani arzularda, yani ihtirasat-ı hayvaniyede terakki etmek, insanı daha şiddetli bir hayvaniyet çukuruna düşürüyorsa, o halde bunun tersi de doğru olmalı, değil mi? İnsanı gerçekten insan yapan, onu yaratılışındaki o yüce amaca uygun olarak gerçekten yükselten, o melekleri imrendiren potansiyele yaklaştıran ilerleme nedir? İnsanlığın gerçek terakkisi hangi ufuklara doğru olmalı? Belki de bu sorunun cevabını aramak senin kendi insan olma yolculuğunun en değerli, en anlamlı adımı olacaktır. Kim bilir?